Herkese Lazer Gaming'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni serimiz olan Nasıl Yapılır da birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Webcam'deyim bu sefer. Evet. Şu anda arkadaşlar görüyorsunuz önümüzde Camtasia Studio var. Konumuz nasıl video renderlanır. Şimdi bakın, sakızı çıkarayım ağzımdan. Burada gördüğünüz gibi Import Media var. Buna basıyorsunuz. Hem benim Bulgarca. Ha, siktir et onu. Benim mesela bir videom var. Gız diye bir videom hadi. Hadi. Şimdi tamam. Bakın buraya. Sonra bunu intro varsa hadi introyu da şey yapalım. Lazer Gaming yeni introsu. En başından bunu bakalım şimdi, ha, açıldı. Tamam. Bunu böyle koyacaksınız en başına, max'ına. Sonra tam da şöyle. Video, gördüğünüz gibi video hazır. Aslında hazır değil. Mesela diyelim hadi şu bak tam var. Intro yoksanız buradan böyle tutuyorsunuz. Şöyle ne kadar keseceksiniz şuradan böyle ayarlıyorsunuz. Şöyle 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 zorlayıp gidiyor. Sonra bu mesela şurada tam şurasını keseceksiniz. Şu makas kata basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi video silindi. Benim biraz kasıyor, affedersiniz onun içeri. Ne oldu lan? Ha, tamam. Sonra mesela diyelim hadi arkasına güzel bir müzik koyacaksınız. Ünlü müzik koyalım. Tamam. Şunu şöyle yaparız, yapıyoruz. Tabii ki de benden tavsiye, audio'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra ya, tamam. Şöyle bu sesi tam 6'ya düşünüyorsunuz ama tam 6'ya veya 3 de olabilir. Daha fazlasını tavsiye etmiyorum. Mesela diyelim video yaptınız. Hani artık renderladınız, güzel şeyleri koydunuz önüne. Nasıl renderlayacağız? Burada gördüğünüz gibi Product and Share var. Ona bir kez tıklıyoruz.
Bunun en önemli, en önemli, en önemli kısma geldik şimdi. La Türkçe özündeyiz. Şurada görüyorsunuz 3 tane seçeneğimiz var. Bunlardan şunu seçeceksiniz. Şunu veya şunu değil. Mesela diyelim mobilden, yani telefonunuzdan bir benim yaptığım gibi YouTuber çizimleri yapacaksınız. Onu şundan yapmanızı tavsiye ediyorum. Görüntü daha güzel olacak ve daha iyi olacak. Ama ve video çektiyseniz oyun videoları falan fıstık. <laughs> Tövbe. Bu 720p'yi tavsiye ediyorum. Sonra ileri, yani buradan upgrade yapıyoruz. Production name, yani ürünün ismi. Buraya mesela yazalım. Kaça verdik? 83 83 abone. Bir de gülücük koyalım hadi. Burada nereye şey yapacaksınız, hani nereye yüklensin video. Buradan siz seçin, yapın. Şunlardan 3 açık olsun ve bittiye basın. Bittiye bastıktan sonra tamam hadi yapayım. Ve var hani aha bu var diye. Cry. Hani bitti. Evet, şimdi görüyorsunuz. Şu var önümüzde. Bu yüze geldiğinden çıkalım şimdi bundan. Evet. Bu yüze geldiğinden arkadaşlar o yüklediğiniz yere gösterecek. Bakalım, tamam. O yüklediğiniz yer gösterecek arkadaşlar. Hadi lan bir çık gerizekalı, bitireyim hani videoyu. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için git lan. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.